Atam, biz seni görmedik. Ama seni gören birisi var aramızda. Köyümüzün en yaşlısı ve Atatürk'le konuşmak gibi güzelliği yaşayan Sayın Kemal Şahin Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum.
Sayın büyüklerim, böyle bir yaz günü, sıcak bir yaz günü, köyümüz muallimi, çocuklarım, bugünlerde Gazi Mustafa Kemal Paşa geçecekmiş, hep beraber onu karşılayacağız. Ve beklenen gün gelmiş çatmış. Caminin ezan okunan yerinden, oradan Düzce tarafını gözlüyor. Küçük Belen'den Kapıcıköy'e doğru bir toz bulutu kabardı. Herkes yerini aldı.
Ne derler buraya dedi. Hafız da dedi ki, burası Sağlamlar dedi. Burası Selamlar Köyü dedi, böyle yaptı.
Ve uzun boylu alkışlarla atamızı aramızdan uğurladık konvoyla beraber.
Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz. Biz çalar oynarız.